Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda şöyle bir üç kollu mekanizmamız var. Bunun montajının nasıl yapıldığını sizlerle paylaşacağım. Şunu bir kapatayım öncelikle. Kayıtlı kalsın. Buradan arkadaşlar yenileyerek montaj kısmına gelerek tamam dedim, açtım. Görmüş olduğunuz gibi burada göz at kısmından ilk parçamı seçeceğim. Benim ilk parçam şuydu. Alt kısım. İlk parçayı arkadaşlar hareket ettiremiyorsunuz. Yani bu bizim sabit parçamız oluyor. Bu yüzden e, parça alacağımız parçalara öncelik vermemiz veya öncelikli parçaları ona göre belirlememiz gerekiyor. Tabii birkaç ayarlar var. Onları daha sonraki videolarımızda göstereceğim. Şimdi bileşen ekle diyorum. Göz attım arkadaşlar. Ayak bir demişim. Getirdim. Şunu sağ klik yaparak, yani faremizin sağ tuşunu tıklayarak hareket ettirebiliriz bu parçayı. Şimdi şuradan geliyorum. Şu yuvarlağımı seçtim. Şuradan montaj ilişkisi ataç şeklinde olan yere işaretledim. Eş merkezi diyorum. Nereye? Buraya eş merkezi. Okey dedim. Daha sonra şuraya geliyorum. Şurayı seçiyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi eş merkezli dedim. Alt kısımda üst kısmı seçerek bakın kendiliğinden yerine geçti. Şimdi tekrar bir parça çağıracağım. Bu çağıracağım parça ayak iki. Çağırdım onu da. Görmüş olduğunuz gibi bunu belirleyebiliyorum. Buna da arkadaşlar şuraya geldim. Montaj ilişkisi dedim. Tekrar eş merkezli olarak şunu seçiyorum. Eş merkez dedim. Şurayı ve şurayı seçtim. Şurayı da arkadaşlar şurası eş merkezli dedim. Şu kısımla buranın alt kısmını seçerek de çakışık diyorum. Ve bakın görmüş olduğunuz gibi bunların üstüne oturdu. Okey dedim. Bileşen ekle diyerek devam ediyorum arkadaşlar. Buradan ne getirelim? Bir el kolu dediğimiz kısmı getirelim. Şunu aldım. Bileşen ekle diyorum. Tekrar mesela crank kolu aldım. Bileşen ekledim.
Öbürü neydi? Çevirmesi, G kolu, fren kolu, salıngaç kol. Onu da aldım arkadaşlar. Daha sonra bileşen ekle diyerek şuradan Perno on altı ile Perno on altı ikiye alacağım. Bileşen ekledim. Göz at. on altı iki dedim, aldım. Arkadaşlar şimdi şunu yine sağ tuş tıklayarak da aldım. Burayla dedim. Şurası eş merkezli olsun. Eş merkezli dediğimde arkadaşlar bakın görmüş olduğunuz gibi aynı eksen doğrultusunda hareket ettirebiliyorum. Daha bunları birleştirmedim. Şurayla şu iç kısmı tıkladım arkadaşlar. Çakışık dedim. Bitirdim. Daha sonra vidamın şurasını tutuyorum. Ve şuraya diyorum. Eş merkezli. Evet dedim. Şu kısımla tekrar şuraya tıkladım. Çakışık deyince geçmiş oldu. Daha sonra şurayı alalım. Şurayla da şurası eş merkezli olsun. Okey diyorum. Şu kısımla şu kısmı tıklatınca bakın görmüş olduğunuz gibi o da yerine geçti. Daha sonra yine bunu alıp şuraya getirdim. Eş merkezli tıkladım. Evet, bakın arkadaşlar oldu. Şu şekilde bakın hareket ettiriyorum. Daha sonra yine parçamı çağırayım. Bileşen ekle diyerek parça dört bileşen ekle. Bileşen ekle, buradan çevirme diskine getiriyorum. Bileşen ekliyorum. Tekrar parça üç demişim. Onu getiriyorum. Bileşen ekleyerek başka almadığımız ne kaldı? Parça dört perno. Perno otuz altı dediğim parçam kaldı. Şimdi arkadaşlar Şuraya tıkladım. Montaj ilişkilendirme. Şuraya getirdim. Bunu şuradan ters yönde de yapabiliyoruz arkadaşlar. İstediğimiz yön neresi ise. Ben buraya dedim. OK dedim. Daha sonra şurayla şuraya şu şekilde eş merkezli dedim. Bakın şuraya geldim. Şu yüzeyi de seçince birleşmiş oldu. OK dedim, çıktım. Daha sonra şuraya tıklatarak yine montaj ilişkisi diyorum. Şuraya tıklıyorum arkadaşlar. Olmadı, bir hata verdi. Şimdi şuraya tıkladım. Montaj ilişkisi dedim. Şu yüzeyle şuraya bakıyorum arkadaşlar, montaj ilişkine. Şu çakışık kısmını sileyim. Şimdi olması lazım. Şu yüzeyi seçtim. Montaj ilişkisi dedim. Şu yüzeyi seçtim artık. Hemen sorunu bulup devam ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben az önce vidamı çakışık yapmışım. Oradan kaynaklanıyormuş. Şuraya seçip montaj ilişkisi dedim. Şuraya eş merkezli dedim. Daha sonra şunu seçip şuraya çakışık dedim. Bakın şu şekilde çakışık yaptım. Daha sonra şuraya tıkladım ve şu yüzeyi seçtim. Bakın görmüş olduğunuz gibi yerine oturdu. Daha sonra şuraya getirelim. Şimdi arkadaşlar şu kısımla montaj ilişkisi diyorum. Neresi? Buraya ne olacak? Eş merkezli olacak dedim. Daha sonra burası Burayla çakışık olsun dedim. Okey dedim. Şimdi arkadaşlar şu çevirme diskimize şunu tıklıyorum. Eş merkezli diyorum. Nereye? Buraya. Ters çevir dedim. Yok, öbür türlü lazımdı. Tamam. Ve arkadaşlar sonra şu yüzeyi seçtim ve burayı seçtim. Bakın görmüş olduğunuz gibi bunu da oturtturduk. Daha sonra şurası şurayla geri alıyorum. Bundan çıktım. Şurayla montaj ilişkisi diyorum. Eş merkezliği seçtim ve şu yuvarlağa getirdim. Bakın görmüş olduğunuz gibi aynı eksen doğrultusuna geldi. Daha sonra yine şu yüzeyle şu yüzeyi seçiyorum. Bitiştiriyorum, çakışık diyorum. Oldu. Şimdi burayı seçtim. Eş merkezli dedim. Burayla. Tersine çevirdim. Okey dedim. Bakın aynı doğrultuda gitti geldi. Daha sonra şu yüzeyle burayı seçtim. Çakışık dedim. Geldi arkadaşlar. Şimdi bakın. <clears throat> Bu dönmeyecektir. Sadece bu kısım dönecektir benim. O yüzden bunu nasıl yapabilirim? Şimdi şurayla montaj ilişkisi diyorum. Burayı kilitledim. Daha sonra burayla da burayı kilitle dedim. Çıktım. Bakın görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar çevirdiğimde bilgisayarım bugün maalesef biraz kastığından, yedi yirmi dört çalıştığından biraz sıkıntı verdi. Ama sonuçta mantığını anladınız. Anlatabildiysem ne mutlu bana. Daha başka videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, bir sonraki montaj olarak da motor yapmayı düşünüyorum. Motorun segman, crank kolu vesaire bunları birleştirip montaj üzerinde göstermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Daha videolarımız olacaktır. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.